Evet, e, Diyarbakır DROGBA diyoruz. Diyarbakır DROGBA elini düzelt ya, çok bile Diyarbakır'ı biraz öyle rahat ki <laughs> çok şey yapıyor.
Evet,
Şimdi arkadaşlar biz e, arkadaşımız sen 3S naturel ile şimdi şey gibi oldu efendim, daha önce biz sivilce kremi tanıtımda efendim e, efendim Aziz Yıldırım Samet gibi oldu. Kardeşimiz e, saçları zaten iyiydi. Saçları çok tane sıkıntılı bir saçı yok. Sadece saçları aşırı dökülüyordu değil mi?
Evet, dökülmesi sadece vardı.
<laughs> Dökülmesi var dedi. Saçlarım dökülüyordu daha demiyor. Daha biraz daha düzeltti.
Yani.
Saçların e, dökülüyordu. Anlat, nasıl tanıştın ürünle?
Valla geldim yaklaşık bir sene önce.
He.
Geldim buraya, Abdullah Bey'le görüştüm.
Hı.
Dedim bana bir ilaç verin, saç jöledir, vastır.
Hı.
Dedim böyle şeyleri kullanmak istemiyorum. Bana bir ilaç tavsiye edin.
Saçların aşırı dökülüyordu değil mi?
Evet.
Çok kısa olan ama iki videodu bu başka şey.
Yani ben dökülmemesi için bir ilaç istedim.
Hı.
O da ismimi yazdı.
Evet. Konuştun oğlum.
Bir ay sonra geldim.
Evet.
Geldim ilacı aldım, kullandım.
Evet.
Bol bol kullandım tabii.
Evet.
Düzgün de kullandım.
Evet.
Kullandığım takdirde beş on gün arasında saçlarımın dökülmesi durduruldu ve saçlarım...
E peki saçınız niye böyle vahşice çıktı? Saçınız çok böyle aşırı da çıkma da oldu bu arada.
Ya ben de biraz esmer tenli olduğum için saçlarım ondan belki aşırı çıktı.
Evet. Hı. Yani senin saçların hem e, üç sene natürel dökülmesi durdu.
Hem de yani daha yeni saç telleri çıktı.
He. E, bu arada Ayten Bingöl ablamızı arayacağız. Sanırım e, Manisa doğumlu, altmış bir doğumlu. Şimdi az önce birinci çekimi yaptık. Bu sen natürel ile ilgili. Bu arada bir bilgisayara sen karışmadın değil mi? Bilgisayara benim birazdan direkt yani videoyu parçalama çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar dünyanın en etkili saç ürünü 3S Naturel'i size belirtiyoruz. He, alo, alo.
Efendim, efendim abla.
Ee, ablam benim, Ayten abla çok çok özür dilerim bu saate sizi rahatsız ettik. Ablam benim.
Estağfurullah.
Şimdi ablam öncelikle size bir şey belirteyim. Ben sizden geç izin aldım. Şimdi biz bir e, saç ürününün tanıtımında biz ya, bak şöyle yazmışız. Ayten Bingöl ev hanımı, e, telefonunuzu vermişiz. bin dokuz yüz altmış bir doğum, e, bin dokuz yüz altmış bir Manisa doğumlu olup ilerlemiş yaşına rağmen dökülen saçları U S ile birkaç günde e, durdurup yeni saç teli çıkmasıyla birlikte gürleşmiş sağlıklı saçlara kavuştu. altmış bir doğumlu Ayten ablamla ilgili görüşünüzü alalım. Evet.
Ee, ben Ayten Bingöl, Manisa Merkez bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum.
Evet.
Ee, Abdullah Kızılay Bey'in yaptığı saç ürününden kullandım.
Evet ablam.
Ee, çok e, memnunum. Hala kullanmaktayım.
Evet.
Saçlarım bayağı dökülmüştü. Şu an e, çıkmakta.
Evet.
Yani herkese tavsiye ederim bu ürünü kullanmasını.
Ee, peki özür dilerim, siz altmış bir az önce efendim elli bir doğumlu hani Abu Kadir dayıyla da görüştük bizim Diyarbakırlı. O da hatta hatta onun hani ihtiyacı yoktu. Normal biz zorla vermiştik. Saçları gerçekten çıktığını o da bize belirtti. Yani yaş yaş ilerlemesine rağmen 3S naturel yine saç çıkartabiliyor değil mi?
Evet, evet. Benim saçlarım çıktı, bayağı dökülmüştü.
Hmm.
Ee, biraz bir üzüntü yaşamıştım ailevi. Ondan sonra çok sayıda saçım döküldü.
Hı.
Bayağı böyle e, kel kaldım diyebilirim. Ön tarafım tamamen döküldü.
Evet.
Ve kullandıktan sonra bu ürünü ben çok memnun kaldım. Saçlarım çıktı ve hala kullanmaktayım.
Evet. Evet, sağ olun. Abla ayrıca siz herhalde bizim diğer hem sizin dışınızda Manisa'da birçok tanıdığınız da bizim hangi ürünleri kullanıyor?
Evet. Tavsiye.
Sizin tanıdık akrabanız var.
E, tavsiye ediyorum. Hem saç ürününüzü hem de A Naturel tüy dökücüyü herkese tavsiye ediyorum.
Oldu, oldu ablam, sağ olun. Bu arada e, ablam benim, yani siz zaten ablam Manisalısınız. Abdullah Kızılay'la herhangi bir akrabanız yok. Gerçi zaten sonuçta hani bizim annemiz gibisiniz.
Hayır, hayır, yok.
E, bir de e, bir de özellikle e, ablam biz bu e, ürünle ilgili yani en azından insanlarımız yanlış ürün almasın, yanlış ürüne para vermesin diye sizin telefonunuza veriyoruz.
Yok. Hiçbir şekilde bir akrabalığım yok.
Özellikle bayanlar sizi arayacak. sıfır beş otuz bir beş yüz altmış bir altmış dört doksan ablam.
Evet.
Sağ olun ablam, rahatsız ettik ablam. Hayırlı geceler ablam. Sağ ol ablam, elinize öperim, selamete.
Estağfurullah. İyi geceler. Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi biz dünyanın en etkili e, saç ürünü, en iyi saç ürünü belirtirken şimdi malumunuz e, görüntüde benim saçlarım bu reklamdaki oynayan da benim. Her şey natürel bizde. Şimdi bu ürünü geliştirirken yeni bir ürün geliştirmek istedik. O ürün aslında çok da başarılı olmadı. Yani bu bölgede saç çıkarmak istedik. Başarılı olmadı ama sonuç itibariyle dünyanın en etkili, en iyi saç ürünü üç S Naturel diyoruz. Daha önce de belirttik. üç S Naturel. Şimdi <laughs> Drogba. Ha, yolda gel. He.
Hay.
Yani ürün efendim doğal bir şekilde, bir de bunu jöle niyetiyle kullanıyor. Hem saçı şekil gösteriyor, hem saçı geliştiriyor. Ayrıca en önemlisi arkadaşlar ürün yüzde yüz doğal, yüzde yüz helal. Çocuklardan uzak tutmayabilirsiniz. Çocuklar da içse bir şey olmaz. Doğal helal diyoruz. İçinde yüzde sıfır nokta bir koruyucu madde de yok. Söylediğim gibi arkadaşlar, şimdi bu diğer arkadaşlar çıksaydı bu tanıtım kartına birinci videoda çekim yaptık. Şimdi biraz daha hızlı davranmamız lazım. Efendim biz kanıtlamak, bu Arif Mete telefonu kaldırmıyor. Bu e, bak ne yazmışız. Arif Mete efendim asgari ücretle çalışan bir kardeşimiz İzmir Bornova bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu. Piyasadaki saç ürünlerin çokluğuyla güvensinden dolayı U S E'yi iki, iki yıl ciddi araştırma ile ancak aldı. iki bin dokuz yılında alabilmiş. Yani geç yaşına rağmen saçlarının yüzde doksanı aşırı kel olan saçını U S Naturel ile bonus gibi olduğunu e, belirtti. Kendisini görmedik. İzmir Bornova'da kalıyor Arif Mete. Onun da telefonu sıfır beş otuz sekiz altı yüz seksen otuz iki yetmiş dokuz arkadaşlar. Pardon, bunu da arayacağız. E, pardon altı yüz otuz iki yetmiş dokuz. Arkadaşlarınız e, şikayet alıyoruz. Kardeşimiz de artık abi işi bitti herhalde. Saçları çıkmış da artık biz bile arıyoruz. Geç bu saate herhalde mesaidedir. Siz arayın bak, bizde yani yalan dolan yok. Yani hepsini aradı çıktı. Ses gelmiyor mu? Bir de şimdi habersiz arıyor. Bir de bize diyor kimsin? Bize, bizi tanımasan olur.
Neyse cevap vermiyor telefona. beş yüz otuz sekiz altı yüz seksen otuz iki yetmiş dokuz. Dünyanın en etkili saç ürünü dediğimiz U S Naturel'i kullanan kişileri birinci videoda da biz yayınladık. Şimdi özellikle arkadaşlar dünya piyasasında e, en iyi ürün diyoruz da şimdi ben hemen içeri geçeyim, sen bilgisayara karışmadın değil mi? He. Şimdi orada efendim e, burada tabii çekiyoruz. Burası e, burada e, <laughs> natürel çekim. Şimdi burada bir çekim yapacağız arkadaşlar, video bilgisayar. Şimdi arkadaşlar burada özellikle benim bu videoyu çekmemin sebebi burada e, bir firmanın bizi şey yapması, bu biyoksin gerçeği diye, pardon ters döndü ya. He. Bu YouTube'da bu firma bizim ürünle ilgili videolarımızı e, silmek istedi. Yayından kaldırmak istedi böyle bir ihtarla. Bize de artık efendim mecbur kalıp e, diğer bir görüntü daha sileceğiz. E, efendim diğer bir görüntü daha var. Yani aldanmayın. Arkadaşlar hiçbir firma bizim gibi bir ürünü size bu kadar rahat göstermez. Hiçbir firma ürünün ne olduğunu size göstermez. Şimdi ben e, video ikinci video çok uzun olmadan kesmek zorundayım. Üstte natürel ile nasıl saçlarının çıktığını size kanıtlıyoruz.